Arkadaşlar merhabalar. Puanı 1200 ile 1900 puan arasında olup SSK durumuna, gelir durumuna, başvuru sayısına, şu anki borçlanmanız ve limitinize göre 100.000 TL ile 5 milyon TL arasında İstanbul'da yüz yüze bankacılardan onay alarak şube onaylı size toplamalı kredi alabiliyoruz. Aynı günde kredi kartı, kredili mevduat hesabı yani avans hesabı ve kredi paketiyle size 3-4 bankadan aynı anda aynı günde işlemleri bitirip gönderiyoruz. Her şeyimiz yasal olup vergi levhalıyız. Faturanızı iş bitiminde komisyonunuzu aldıktan sonra kesip veriyoruz. Her şey işlem ve sonunda yapılmaktadır. Önce kontrol ediyoruz. Sonrasında olumluysa işlemleri yapıp onaylatıp sizi davet ediyoruz. Bu şekilde yapmaktayız. Herkesi takip etmeye, beğenmeye bekliyoruz. Kredim Benim bir markadır. Bu bir reklamdır. Kredim Benim de Tunyan Finans Emlak Oto Limited şirketinin markalı ürünüdür. Kredimbenim.com'dan da takip edip buradan da bizlere WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım, kolay gelsin.